Şimdi süreyi rasyonel kullanmamız gerekiyor. Çünkü birazdan Belediye Derince Spor'un maçı var. Bizler oraya gideceğiz kupa maçına. Şimdi başkanım çok önemli bir konu, bahsedeceğim konu. Ödemelerle ilgili hassasiyet çok önemli. Yani futbolcu grubuna yapılan ödemelerde herhangi bir adalet unsuru gözetiliyor mu? Yani bir futbolcu parasını alıp almayan futbolcu var mı içlerinde? Yani adamın geçen sezondan alacağı var, baki kalıyor ama yeni gelen bir futbolcu parasını alıyor. Eğer böyle bir durumda adaletsizlik olursa bu duyguyu çok düşürebilir. Bu bir risktir. Öncelikle böyle bir soruyla başlayayım isterim ben. İkincisi, istifalar oldu biliyorsunuz. Hem Selçuk Kösemen hem de Bilal Cem Acar. Bu istifaların size göre nedenleri neydi? Üçüncüsü de bugün bilmiyorum yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarınız var. Burada bir Osman Çakır olabilir miydi? Acaba Osman Çakır'da hastalığı mı var? Ha, hastalığı, tamam, bunu bilmiyordum ben. Ondan ötürü.
Orayı kaçırdım. Osman Çakır nerede olabilir miydi?
Yani burada toplantıda beklerdik demek
Burada olabilir miydi?
Ha.
Rahatsız olduğunu Mithat Bey söyledi başkanım.
istiyorum ben.
Evet, evet. Osman Çakır, Mithat dedi ya, rahatsız şu anda.
Tamam.
Acayip bir grip oldu. Dün toplantıya gelemedi. Zor geldi yani.
Evet, hem bu istifalar konusunu hem de ödemelerdeki adalet konusunu bize biraz açar mısınız başkanım? Benim sorularım bu.
Ödemeler konusunda şunu samimi olarak söyleyebiliriz. Bazı futbolcularımızın daha zor durumda olduğunu konuştuk, gördük, baktık. Bazılarına biraz öncelik verildi. Zor durumda. Mesela birisinin evine haciz gelmiş. Birisinin evine haciz gelmiş.
Futbolcu mu bu başkan?
Birisi futbolcu. Yani önceden aldığı bir alışverişten kaynaklı. Yani alacağına güvenerek bir alışveriş yapmış. Az önce bunu da izah ettim zaten. Yapıldı. Ama biz futbolcularla son yaptığımız toplantıda bu adaletsizliği, yani farkında olarak ya da olmayarak, yani farklı bir duyguyla değil, ortak bir duyguyla hareket etmemiz gerektiğini futbolcular ve biz karar verdik buna. Şimdi ödemeler yapılacağı zaman da kaptanlarımız, futbolcularımız nereye, kime, nasıl ödeme yapacağımızı onlar karar verecekler. Gelen para 10 liraysa 10 lira bölüşülecek, evet. 20 liraysa 20 lira. Güzel bir konuya değindir aslında. Futbolcudan takımın birlik ve beraberliği bütünlüğü açısından yapılması gerekirdi. Bunu biz konuştuk.
Gerekli hassasiyeti gösterdi.
Hassasiyet gösterdik. Bu önümüzdeki günlerde bu şekilde olacak. Bir diğer konu istifalar konusuna geleceğiz. Şimdi biz şuna dikkat ediyoruz. Yönetime girerken bu insanların <clears throat> Ahmet Mehmet yok bu işte. Hasan var, Hüseyin var. Herkes bu kulüp için bir şeyler yapıyor. Kulüp için herkes ne yapıyorsa onlar da onu yapmak zorundaydı. Ama ben hep şuna dikkat ediyorum. Özellikle kulübün gerçekten yapısını bozmaya çalışan, farkında olarak ya da olmayarak kimsenin egosunu tatmin edeceği yer değil burası. Ben onu yaptım, ben bunu yaptım, ben olmasaydım şu olurdu, ben olmasaydım şu olurdu. Ben bu tür şeylere asla prim vermiyorum, onay vermiyorum. Dolayısıyla kişiler üzerinde kim olursa olsun, Ahmet olur, Mehmet olur. Gerçekten bu kulübün daha da güçlenmesini istiyorsak kulübün içerisinde yapıyı bozacak eylemler kim yaparsa yapsın. Ben ona müsaade etmem. Benim hiç kimseyle bir problemim yok. Benim derdim Kocaelispor'un başarısı. Gelirken de Kocaelispor yönetimine girerken de tekrar söylüyorum. Günlerce istişare ettiğimiz insanlar, tüm arkadaşlarımızla birlikte istişare ettik, öyle yönetim oluşturduk. Ne oldu da ondan sonra bir şey değişti? Bugün Kocaelispor'un işi aksıyor mu kardeşim? Yani hiç kimse vazgeçilmez değildir. Birisi gider, birisi gelir. Birisi gider, birisi gider. Kaldı ki bunlar kendi kararlarıyla istifa etmek istediler. Yönetim kurulunun oy çokluğuyla, oy birliğiyle karar verdiği konulardır. Kim olursa olsun yarın gene yapıldığında bunlar olacak. Ben bir eksiklik yaptığımda, ben bir hata yaptığımda arkadaşlarım beni uyarıyorlar, konuşuyoruz, istişare ediyoruz. Ama hep söylüyorum, hiç kimse vazgeçilmez değildir. Hiç kimse Kocaelispor'un üstüne çıkamaz. Asla ve asla buna müsaade etmeyeceğim. Yarın da etmeyeceğim, bugün de etmedim, dün de etmedim. Bu kulüpte dediğim gibi beni yazmayın kardeşim. Beni hiçbir zaman ön plana çıkartmayın. Beni pohpohlamayın. Kocaelispor'u yazın. Kişileri yazmayın. Gerek yok, istemiyorum. Kocaelispor için yanlış bir şey yapıyorsak yazın. Doğru bir şey yapıyorsak da Kocaelispor menfaatini ön plana çıkartın. Ben egolu bir insan değilim. Asla değilim. Ben de böyle şey göremezsiniz. Bugüne kadar da yaptıklarım da bunun göstergesi. Arkadaşlarıma da anlatıyorum. O yüzden Ahmet gitti, Mehmet geldi. Faaliyetlerde bir aksama var mı kardeşim? Yok. Birisi diyor ki ben diyor yukarıyla görüşüyorum. Ben olmasam olmazdı. Öteki diyor ki ben şununla görüşüyorum. Ben olmasaydım olmazdı. Ya iyi de kardeşim sen kendini yönetim üstüne nasıl tutarsın ya? Tutamazsın, böyle bir şey yok. Yapamazsın. Arkadaşlarına saygısızlık yapamazsın.
Herkesin burada görevi, sorumlulukları Kocaelispor için. Yani bugün Tahir Başkanımızla ilişkilerimizde bir değişiklik mi var? Büyükşehir'le ilişkilerimizde bir problem mi var? Başkanımız gelip sahada söylemedi mi? Güvenceniz benim, işinize devam edin. Tahir Başkanımıza gidip de kim ne derse desin, ben istifa ettim, başkanım bana şunu yaptılar. Tahir Başkan ilgilenmiyor. Tahir Başkan bu konulara bakmıyor. Dışarıda anlatıldığı gibi değil. İlgilenmiyor. Bize söylüyor başkanımız. Beni ilgilendirmez. Kulüp orası, başkan orası. Ben sizin işinize karışmam diyor. Bitti. Kurarken de karışmadı. Kurarken de, giderken de karışmıyor. Onun için hani bu konuları çok da şey yapmaya gerek yok. Bazılarının gözünde bazı insanlar bir değerdir. O kadar öyle tanımıştır. Bazılarının gözünde daha iyi tanırsın. Gerçekten zarar verici bir yapısı vardır. Kiminin gönlündedir, kiminin dışındadır. Dolayısıyla ben her arkadaşımızın, Kocaelispor'a hizmet eden kim varsa, sadece yönetici değil, dışarıdan taraftarlarımız, paydaşlarımız, dostlarımız, yöneticilerimiz kim varsa Kocaelispor'a hizmet eden ben mutluluk duyuyorum. Ama Kocaelispor'a zarar verecek olan kim varsa da onun karşısındayım. Ne gerekiyorsa yapıyorum.